Van'a giriş yapan İranlı turist sayısı normal döneme göre daha düşük seviyede kaldı. Gelen bazı vatandaşların ise kısa süreli ziyaretlerin ardından yeniden ülkelerine döndüğü belirtildi. İranlılar Türkiye'ye yalnızca turistik amaçlarla geldiklerini ve kalıcı olarak ayrılma niyetlerinin olmadığını ifade etti.
Ben mesela çevrem kaç seneden beri İstanbul'da çalışıyorum. Çevrem, düzenim, her şeyim orada olduğu için mecbur iş için geri dönüyorum. Ya hayatımın devam etmesi için.
Arkasında hiçbir şeyi de yapamazlar bize. Ne Amerika yapabilir, ne İsrail. Kimse bize, hiç kes bize yapamaz. Kes gelir gedir de, bunlar ki gelir gedir, bunlar hepsi dolanmağa, gezmeye gedir abi. İran'ı kimse terk etmez. İran'ı herkes isteyir.
Çatışma ortamına rağmen İran halkının büyük bölümünün vatanına bağlı olduğunu vurgulayan vatandaşlar, İran halkı vatanseverdir mesajını öne çıkardı. İsrail'in saldırılarını sert sözlerle eleştiren bazı turistler İran'ın da gereken yanıtı verdiğini söyledi.
Akşam ışıklar gelir ama bizim biz atırdık, dün biz vurduk. Saat dokuzdan bizim uşaqlar gedirdi. Savaş da olsa biz varıq. Ta canımızda qan var, varıq. Durmuşuq, hər zaman varıq.
Genellikle vatan sevdası olanlar, genellikle insanlar hepsi memleketine, ailesine göre geri dönüyorlar. Kimse kaçmıyor. Öyle giri, girişler daha fazla gidişlere göre. Ben böyle beklemiyordum. Yani kendim şok oldum. Geldiğim zaman böyle beklemiyordum. İran halkı toprağını sever. Kürdü olsun, Türk'ü olsun, Arap olsun. Hep birlikte savaş olduğu zaman yani hep birlikte beraber savaşır. İran milleti öyledir.